Zor bir video bizi bekliyor.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bugün doğru bildiğiniz bu clickbait değil ve bunu bana siz yaptırdınız, önce bunu söylüyorum.
Tamam kardeşim.
Ne kadar düzgün ve insancıl videolar çekiyordum ama izlemediğiniz için ben de bu videoyu çekme kararı verdim.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
24 saat boyunca
Ciddi misin oğlum?
anında şu gördüğünüz yatağa adım attıktan sonra daha inmeyeceğim.
Ciddi misin oğlum?
Ve yanımda sadece hayatta kalmam için bu kadarcık bir suyum olacak.
Tamam kardeşim.
Bunu başaramazsam cezası ne mi olacak arkadaşlar? Bunu başaramazsam Discord'da rastgele 5 kişiye 1250 VP çekilişi yapacağım. Evet.
Ciddi misin oğlum?
Vereceğim direkt. Hatta bunu siz seçeceksiniz, tamam mı? Ama o VP'leri size vermeyeceğim.
Tamam kardeşim.
Şimdi bu videoyu uyuyarak osura osura geçirebilirim ama 24 saati uyumayacağım ve uyumadan geçireceğim. O zaman yanıma ihtiyacım olan her şeyi alıp bilgisayarı kapatıyorum ve oyun konsolum, Xbox'ım ve bu suyumla beraber başlasın. Bu dünyanın en zor videosu olarak Guinness Rekorlar kitabına girecek. Evet arkadaşlar, ilk önce çarpılmış taklidi yaparak şöyle. Evet, sizlerden like isteyebilirim çünkü YouTuber'lar öyle yapıyor.
Tamam kardeşim.
Büyük ihtimal. Ayağımı göstererek, yani YouTube'a giriş ilk önce ayağını göster zaten. Bu bilmiyorum. Oğlum ışığı kim kapatacak lan?
Oğlum çok üzüldüm lan.
<laughs> Neyse, yaşam ve ölüm arasında uyumadan 24 saat boyunca yaşayabilecek mi? Xbox'ın bana yardım et. Videomuz başlasın. Yani ilk günler bence ilk saatler kolay gidecek gibi görünüyor. Çünkü oğlum benim çişim geldi lan. <laughs> Ay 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 ay, çişim geldi hakikaten. Neyse suyu içip birazcık daha çişim gelsin. O VP'leri vermeyeceğim. Boşuna bakmayın öyle.
Tamam kardeşim.
Oğlum yatak güzel gözüküyor değil mi? Bak hani like atın da yatak alalım kendimize.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Oğlum acayip cringe hissediyorum lan kendimi. Oo. Yani hadi lan, kolun pili yok.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bitti mi, ne yapacağım ben? Oh my god. Orada ne oynuyorum diye sorarsanız Warframe oynuyorum. Yapamayabilirim ama beni öyle kolay bir lokma zannetme sakın, tamam mı? Bu video ilerleyecek adam. Eğer bu videoya 1000 like gelirse yatakta dışarıda 24 saat geçirdim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hatta yatağımı dışarı çıkıp 24 saat geçirdim ha.
Tamam kardeşim.
Mantıklı olabilir ha? Ha? Ne diyorsun? Her şey olabilir. İzlenme uğruna yapamayacağım hiçbir şey yok. <laughs> Ya arkadaş düşürdün, neyse koydun, hadi tamam kap. <gasps> Abi çok zor geçecek demiştim size. Ben şimdiden psikolojim bozuldu lan. Oğlum VP fiyatlarına baksam mı acaba? Abi bence biz yavaştan VP fiyatlarını... Yok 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 yok. Dostum o VP'ler benim cebimde kalacak. <laughs> Size VP MP vermeyeceğim dostum benim.
Tamam kardeşim.
Hesapladım 2250 lira yapıyormuş. Oh my god. Ben daha YouTuber olmadım lan. Oğlum bu su bittiği zaman biz ne yapacağız lan? Yudum yudum içelim bari. Bizimkiler bana yataktan neden çıkmadın diye sorarsa umarım bu videoyu izlenir. Oğlum. Ah, saatler sonra ananı avradı. Yoruldum, bacaklarım uyuştu lan. Ah, oğlum cidden zormuş ha. Bunu sakın evde falan denemeyin ha bu arada. Yani kolumun pili bittiği zaman ne yapacağım o zaman düşünüyorum da benim bıkınım tutuldu lan. Ah, oğlum bak like atmazsanız evinizi basarım ha. Oğlum kaydediyorsun değil mi? Ulan ben bunu kaydettiğini nereden bileceğim? Işık var mı? Var. Evet, ekran yanıyor arkadaşlar.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım. La.
Ne oluyor lan?
Oğlum donmuşum lan, cam açık.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Ha.
Tamam kardeşim.
Oh. Saat kaç lan? Oğlum telefonla video çekiyorum. Saate nasıl bakacağım? Xbox'ı bir açayım. Düşmüş bu da. Aa, uykum moduna almış da kendi. Saatimiz 3 suları ve hayvan gibi çişim var. Bu çişi özütüp doğaya nasıl çalacağız? Ya da camdan aşağı yaşayacağız. İki seçenek var. Ya kaç saat kaldı lan? 24 saat. 11.30'da ben bu videoya başladım. Kaç saat kaldı oğlum? Yorumlara yazın lan. Oh, çok saat var beyler. Hesaplayamadım ya. 16 saat falan var herhalde. Oğlum çarpılırız falan lan şimdi. Boş verin, tutarız ya. Oğlum ben bu videoya başlamadan önce niye tuvalete gitmedim? Neyse. Evet beyler, spor yapma vakti. Evet, kapatalım Xbox'ı. Beyler, önemli olan burada kanınızı hızlandırıp uykumuzu gidermek. 3 saat uyuyabilmişim lan sadece. Evet, spor yapma. Evet, spor yapıyoruz beyler. Hadi. 1, 2. Tamam. Rezil olmaya gerek yok. Şu an bir mahkumun ne hissettiğini anlayabiliyorum beyler. Bakın küçük bir odadasın ve benim oyun oynama gibi bir imkanım var. O da birazdan bitecek büyük ihtimal. Az bir şeycik daha oynarsam kolum pilleri bitecek. <laughs> Telefonumun şarja taktım, videoyu çekiyorum öyle. Of, bilmiyorum. İlerleyen saatlerde göreceğiz.
Tamam kardeşim.
Oh. Neyse, daha önceden uyanmıştım, tamam, şimdi tamamen kalkmaya çalıştım. Abi bu yatakta bok gibiydi yani. Gece tuvalete gideceğim, gidemedim. Yani camdan bir ara atmayı düşündüm. Öyle bir şey olmaz dedim. Suyumuz bitti. Bilmiyorum yani. Konsol kolumun pili çok az kaldı. Yani ne oluyor lan? Kolumun pili çok az kaldı. Bizimkiler telefonu yine düşürmüş. Ne oluyor burada diye bakmışlar. Kadraj birazcık değişik. Yani telefonu alabilirsem çok güzel şeyler yapacağım. Şöyle. Gel bakayım buraya. Yani yataktan ayrılmamış oluyorum sonuçta. Evet. Evet arkadaşlar, size buranın sabahını da göstereyim. Şu anda saat... Şu an saat kaç lan? Şu anda saat 1.43 arkadaşlar. Dün canlı yayındaydım. Bu videoyu çekmek için Aslında ben bir haftadır hazırladım bu videoyu çekmeye. Ama işte olaylar oldu. Atamadım. Ben dedim bu videoyu atmayacağım. Sevmedim. Böyle toksik içerikler üretmeyeyim dedim. Ondan sonra bir baktım ki videoda diye hareketler yapanlar çok izleniyormuş. Ben de kanalımı eğlence kanalı olmaya çevirdim. Şöyle size dışarıyı, manzaramı da göstereyim arkadaşlar. Abi sabahtan akşama kadar yayın açıyorsun, dışarıda hava almıyor. Evet arkadaşlar, hava aldığım yer burası. Evet, sineklik girmesin diye. Bakın. Hani aslında buraya çüldürülebilir ya. Bilmiyorum abi. Yani ne yapacağım? Gün nasıl geçecek bilmiyorum. Eğer bu videoya cidden yoğun istek talep gelirse ayrı bir YouTube kanalı açıp oraya da edit olarak bu videonun 24 saatliğinde yükleyebilirim yani. Kaliteyi düşürüp tabii böyle çok gigabyte olur yani 50-60 gigabyte falan video olacak. Tahminimce. Yani bilmiyorum beyler. Dediğim gibi zor. Ama başarabiliriz. Ya çişim şimdi de büyük tuvalet geldi herhalde ama bilmiyorum. Bunu başarabileceğiz. VP fiyatlarına baksam mı acaba ya? Bilmiyorum abi. VP fiyatları ne kadar da abi en son durumlarda, güncellemelerde, neyse. Yapabileceğim tek aktivite oyun oynamak olduğu için. Geçelim birazcık şimdi ilk sabah sporu abi. Bak çok önemli abi sabah. Şu videoyu şöyle kulaklığım yansıtayım abi. Ha. Evet. Evet arkadaşlar, beni biliyorsunuz, milli sporcu gibi spor yaparım. O yüzden hani yastığımızı alalım, başımızı koyuyoruz o kadar ya. Değil mi? Milli yastığım bu da benim. Oh my god. Camı kırmadım değil mi? Evet abi hadi. 1, 2, 3, 4. Çok kötüyüm. Niye ben böyle bir şey yapıyorum? Bilmiyorum. Abi ama başarabilir miyim bilmiyorum. Kaç saattir yataktayım? Yani şimdi ben gece 12'ye kadar bu yataktan çıkmayacak mıyım? Ah. Arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz biz abi? Gelin sizlerle VP fiyatlarına bakalım, evet. Bunu yapacağım. Yani imkanı yok. Daha yayın yapacağım arkadaşlar. Saat 10.30'dan sonra yayınım var ya. Bilmiyorum ama bence sizin gibi güzel dostlarım için değer. Başaramayacağım oğlum, altıma sıçacağım, çatlayacağım diyorum lan size ha. Beyler o zaman ilk adım 2200 lira gitti. Gitti, gitti, gitti. Arkadaşlar Discord'u aşağıya koyacağım. Gelin.
Ben tuvalete gidiyorum. Discord'u aşağıya koyacağım. Mutlaka gelin. 5 kişiye 1250 VP, 2250 liradan aşırttı Blackboard neyse. Bekliyorum. Çabuk olun. Abone de olursanız sevinirim.